Kamuoyuna asgari ücret ne olmalı dedik. Geçinemiyoruz. 4000 ile 5000 bandında dediler. Peki AK Parti ile tamam mı devam mı? İzliyoruz.
Her şey başını almış gitmiş. Her şey başını almış gitmiş. Enflasyon %21 değil, %200 olmuş. 50'den 200'e kadar enflasyon yükselmiş.
Asgari ücret ne olmalı?
5'ten aşağı olmamalı.
Peki
5, 5. Ancak kurtarıyor abi. Ancak kurtarıyor.
görüyorum. Oy verecek kimseyi göremiyorum diyenlere ne dersiniz?
Valla biri gelecek. Onu bilemeyiz. Yakın seçime yakında karar verilir. Şimdi değil. Şimdi verirsen karışık olur. Adam değişebilir.
Siz ne diyorsunuz?
Ben indirim olsun isteyeyim.
Ne istiyorsunuz?
Ucuzluk isteyeyim, ucuzluk. He. Bir şey alamıyoruz, görüp görüp geri geliyoruz pazardan. Başa bir adam istiyor yani, başka bir şey yok.
Peki iktidar değişmeli mi sizce?
Dersin.
Değişsin.
Dersin.
Teşekkür ederim.
Dersin.
Efendim asgari ücretin ne olmasını öngörüyorsunuz?
5.
5000 lira.
Bu fiyata göre her şey %100 zam olduğu için ama olacağını da sanmıyorum.
Efendim asgari ücretin ne olmasını öngörüyorsunuz?
5000.
5000 TL.
En az 5000 lira olması lazım.
Efendim bir de geçinemiyorum ama başka oy verecek parti göremiyorum diyenler var. Sizin yorumunuz nedir bu konuda?
Yani bence yanlış bir düşünce. Değişmeli bence. Yani yanlış bir düşünce.
Türkiye'deki yaşam şartlarını nasıl yorumluyorsunuz?
Çok ağır. Yani çok ağır ve çok vergi veriyoruz. Geçinemiyoruz. Maaşlarımız artık gıdaya gidiyor sadece. O da yetmiyor. Kira, gıda, başka hiçbir şey yok. Yani zor zor geçiniyoruz artık. Öyle söyleyeyim. Plan yapamıyoruz, tatil planı yapamıyoruz, giysi alamıyoruz. O şekilde.
Çok teşekkür ederim. Asgari ücretin ne olmasını öngörüyorsunuz?
Vallahi çok olsun. Çok olsun. Çok az veriyorlar. Acı ölüyoruz.
Mesela bir rakam söyleyebilir misiniz?
5 olsun 5.
5000 lira olsun.
Hı hı.
Efendim bir vatandaş dedi ki geçinemiyorum ama oy verecek de kimseyi göremiyorum. Siz ne dersiniz?
Vallahi Allah hakkımızda hayırlısını versin. Diyecek bir şeyim yok.
Yaşam şartlarını nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de?
Çok zor. Hayatımız çok zor. Televizyon mu çekeceğim beni?
Efendim asgari ücretin ne kadar olmasını öngörüyorsunuz?
Ya gönül ister ki 5000 lira olsun ama şartlar el verir mi bilmem.
Bir beyefendi şey dedi, geçinemiyorum ama dedi, AK Parti'den başka da oy verecek kimseyi göremiyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya demek ki adam çıkar olarak onu görüyor yani hani kendince öyle görmüş yani.
Sizin değerlendirmeniz nedir?
Ya bizim değerlendirmemiz yani Ekonomik olarak sıkıntılar var, doğru. Ciddi sıkıntılar var. Ama insanlar da yaşıyor bir şekilde yani.
Efendim, asgari ücretin ne olmasını öngörüyorsunuz Türkiye'de?
4500 lira.
4500 lira uygun olur diyorsunuz.
Evet.
Peki şunu soracağım. Geçinemiyoruz ama AK Parti'den başkasını da göremiyoruz diyenlerle ilgili sizin yorumunuz nedir?
Vallahi şu anda görünen tablonun içinde gene bu sorunları çözerse AK Parti çözer ama bazı şeylere el atması gerekir. Hayat pahalılığı çok fazla. Denetleme yok. Marketleri şunu bunu denetlemesi lazım. Denetlerse işi başaracağına inanıyorum.
Pahalılık marketlerin kendi kişisel tutumlarından mı kaynaklanıyor?
Marketler de fırsatı değerlendiriyorlar. Yani toptancılar yapıyor ama marketler de onu fırsat bilerek onlar da kendilerine göre biraz fark koyuyorlar.
Yani stokçuluk mu?
Stokçuluk gibi bir şey.
Peki sizce çözüm nedir?
Çözüm denetleme yapması lazım. Vergi dairesindeki memurlar masa başında oturana kadar piyasaya çıkarsın, marketleri, esnafı denetlesin. Denetlediği zaman işi başaracağına inanıyorum ben.
Teşekkür ediyorum.